Hiç birine bakarken, sanki bir şey söyleyecek ama susuyor hissine kapıldığın oldu mu? Bugün tam da böyle bir sessizliği taşıyan bir tabloyu, Vermeer'in ünlü İnci Küpeli Kız eserini inceleyeceğiz.
Çünkü bu resim bakıldığı anda insanı içine çeken o derin sessizliğiyle sadece bir portre gibi görünmüyor, bir sır gibi, bir fısıltı gibi duruyor karşında. Resimle ilk kez karşılaştığında seni içine çeken şey yüzünün açıklığı değil, sessizliğinin yoğunluğu oluyor. Bu tablo sana bir hikaye anlatmıyor, seni kendi içine çekerek bir duygunun içine bırakıyor. Bu tabloya baktığında ilk fark edeceğin detay gözleri oluyor. Sanki bir anda sana dönmüş, bir an sonra konuşacakmış gibi. Dudakları hafif aralık, sanki bir cümle başlayacak ama başlamamış. Ona baktığını düşünüyorsun ama asıl hikayeyi başlatan bakış ona ait. İşte bu yüzden İnci Küpeli Kız'a Kuzeyin Mona Lisa'sı deniyor. Çünkü bu tabloda bakan bizmişiz gibi görünse de sahneyi yöneten asıl o, bir şekilde bakışını yönlendiren, seni izleyen, seni değerlendiren bir taraf var resimde. Çünkü bu tabloda bakan bizmişiz gibi görünse de sahneyi yöneten aslında o, bir şekilde bakışını yönlendiren, seni izleyen, seni değerlendiren bir taraf var resimde. Peki kim bu kız? İşte resmin en büyük gizemi burada başlıyor. Vermeer'in geride bıraktığı hiçbir mektup, not ya da kayıt bu kızın kim olduğunu söylemiyor. Bir model olabilir, bir komşu kızı, bir esnafın çocuğu, belki de tamamen hayali bir yüz. Belki de Vermeer'in zihninde canlandırdığı bir bakış fikri. Çünkü Vermeer'in tablolarında hep sessiz bir hikaye vardır. Bu kız da o hikayenin en gizemli kahramanı. Dahası bu eserin aslında bir portre bile olmadığı düşünülüyor. O dönemde troni diye bir tür vardı. Troni, gerçek bir kişiyi resmetmek zorunda olmayan, daha çok ifade, duygu veya karakter özelliklerini ön plana çıkaran bir resim türüydü. İnci Küpeli Kız'ın da bir troni olduğu düşünülüyor. Yani karşımızdaki yüz belki de hiç var olmadı. Belki de sadece bir duygu anının, bir bakışın, bir sessizliğin vücut bulmuş hali. Tablodaki en dikkat çekici detaylardan biri hiç şüphesiz o büyük inci küpe. Parlak, gösterişli, ışığı üzerine çeken bir detay. Fakat ilginç olan şu ki, bilimsel incelemeler bu küpenin büyük ihtimalle gerçek bir inci olmadığını gösteriyor. Muhtemelen metal bir nesnenin üzerine yansıyan ışığın sonucu oluşan bir parlama bu. Ama Vermeer ışığı o kadar ustalıkla kullanmış ki, küpe tarihin en ünlü takılarından biri haline gelmiş durumda. Belki de modern anlamda bir ikon yaratmayı hiç amaçlamamıştı ama ışığın izini doğru okuması bu eseri ölümsüzleştirdi. Vermeer'in ışık kullanımı tam anlamıyla sinematik. Karanlık bir fon, boş bir arka plan, sessiz bir oda ve tüm ışık kızın yüzüne düşüyor. Sanki bir film karesi gibi tek lambayla aydınlatılmış bir sahne, yüzü aydınlık, arka plan tamamen karanlığa gömülmüş. Bu zıtlık yüz ifadesini daha da çarpıcı hale getiriyor. Sanki kamerayla çekilmiş bir yakın plan sahnesi izliyorsun, ışığın yumuşak geçişi, yanaklarına düşen zarif gölge, dudaklarının parlaklığı, hepsi birlikte resme neredeyse nefes alan bir canlılık katıyor. Gözlerine biraz daha yakından baktığında resmin seni bir hikayenin içine çektiğini hissediyorsun. Bu kız sana bir şey anlatmıyor, seni izliyor, seni yokluyor, seni tanıyor, sanki bir sır taşıyorum ama söylemem der gibi. Bakışında hem genç bir masumiyet var, hem de zamanın ötesinden gelen bir olgunluk. Dudaklarının hafif aralığı ise sanki bir isim duymuş da o yöne dönmüş gibi. O an dondurulmuş, o bakış yakalanmış. Vermeer'in bu resmi nasıl çizdiği hakkında da birçok teori var. En popüler olanlardan biri kamera obscura kullanmış olabileceği. Yani ışığı bir kutu içine alıp modeli yansıtan primitif bir kamera sistemi. Bu yöntemle ışık yüzeylerde daha doğal, daha sınırlı, daha yumuşak görünür. Bu da Vermeer'in neden bu kadar sinematografik bir ışığa sahip olduğunu açıklayabilir. Renklerde tablonun gücünü artıran detaylardan biri. Lacivert turbanın altındaki sarı kumaş, parlak mavi ve altın tonlarının oluşturduğu kontrast, karanlık fonun içinde patlayan renkler, resme hem derinlik hem de etkileyici bir sakinlik katıyor, sanki gece karanlığında parlayan bir an gibi. Kızın yüzündeki ifade zamansız, bin altı yüzlerden değil de şimdi bu an karşında duruyormuş gibi. Belki de bu yüzden resim bu kadar modern geliyor. Tabloda o döneme ait ağır kıyafetler yok, süslü bir fon yok, tarihsel ipuçları yok. Sadece insan yüzünün saf hali var. Sade, temiz, gerçek. İzledikçe resimde yeni bir detay keşfediyorsun. Bir bakışında utangaçlık, diğer bakışında merak, bazen de sanki seninle biraz konuşacakmış gibi. Bu değişkenlik, tabloyu yaşayan bir varlık gibi hissettiriyor. Hareket etmiyor ama yüzünde hareket hissi var. Konuşmuyor ama sözleri var. Sessiz ama sessizliğinin bir ağırlığı var. Ve işte tüm bu sessizlik, tüm bu bakışlar, tüm bu gizem birleştiğinde karşımıza şöyle bir gerçek çıkıyor.
Bu kız bir hikaye anlatmıyor, bir hikaye başlatıyor. Yüzyıllardır çözülemeyen şey de bu. Kim olduğu, ne düşündüğü, ne söylemek istediği değil, o anın neden bu kadar canlı kaldığı. Çünkü İnci Küpeli Kız sadece bir figür değil, zamanda donmuş bir karşılaşma, sanki bir kapı aralanıyor ve o kapının eşiğinde duran biri sana bakıyor. Ne bir adım ileri atıyor, ne de geri çekiliyor. Sadece bakıyor ve seni o bakışla çağırıyor. Belki de bu yüzden bu resim bu kadar büyüleyici. Bir sır açıklamadığı için değil, sırrı sana teslim ettiği için. O an, o bakış, o sessizlik hepsi tek bir şey söylüyor aslında. Ben kim olduğumu söylemeyeceğim ama sen bana baktığın anda bir hikayeye dönüştün. Ve böylece İnci Küpeli Kız bir tablodan çok daha fazlasına dönüşüyor. Bakan herkes için yeniden başlayan, herkese farklı bir şey söyleyen, herkesin içinde başka bir kapı açan bir karşılaşmaya. Belki de bu yüzden yüzlerce yıl sonra bile hala gözlerimizi ondan alamıyoruz çünkü bazı bakışlar zamanın içinden geçmez. Zamanı kendine çeker. Abone olup beğen butonuna basarak yeni videolar için beklemede kal. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.